Efendim, yerel seçimlere doğru geri sayım sürerken Ankara'nın her bir noktasında nabız yoklayan AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek de önce Yeni Mahalle ardından Akyurtlu seçmenle buluştu. Yeni Mahalle AK Parti Belediye Başkan Adayı Abdülkadir Aydoğan'la birlikte esnafı ve bölge halkını ziyaret eden Gökçek daha sonra da Akyurt'ta genç seçmenlerle bir araya geldi.
Ankara, Ankara, canım başkentim Ankara. Kararlıyız biz çalışmaya, her taşında, her sokağında.
Yerel seçim maratonu hızlandı. AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek sahaya indi. AK Partili belediye başkan adayları için destek istedi.
Kararlıyız biz çalışmaya, her taşında, her sokağında.
Ben bugün başkanımıza eşlik ettim. Gezdiğim her esnafımızda başkanımıza karşı gerçekten çok iyi bir muhabbet vardı. Sanki Yeni Mahalle gördüğüm kadarıyla bir değişim istiyor. İnşallah bu değişimi de Sayın Başkanımızla birlikte yapacağına son derece inanıyorum.
Her seçim öncesi ve sonrası daima sahada olan AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek, Yeni Mahalle Belediye Başkanı adayı Abdülkadir Aydoğan'la birlikte bölge halkını ve esnafını ziyaret etti.
Vekilimizin gelmesi bizi son derece mutlu etti. Çok sevindik yani. Çünkü beklemiyorduk çünkü onun geleceğini. Yani biraz daha ortadaydım. Vekilimizi görünce biraz daha işin açıkçası daha çok yaklaştım. Bahsettiği vaatler gayet güzel.
Vallahi güzel bir ziyaret. Yani hakikaten memnun olduk.
Her seçmenle tek tek ilgilendiler, dertlerini dinleyip notlar aldılar, seçim vaatlerini sıraladılar.
Kendini değil kentini düşünen, hizmet etmeye yemin eden, laf değil söz değil icraat üreten, hep ileriyi hedefleyen biz varız.
Yeni mahallemizde bütün mahallelerimize hakimiz, bütün cadde ve sokaklarımıza hakimiz. Nerede ne sıkıntımız var onların hepsini çok iyi biliyoruz. Tespitlerimiz tam yerinde. Teşhis ve tedaviye de hazırız artık.
Çok mutluyuz yani AK Parti'ye gönül verenler olarak inşallah önümüz açık olacak. Ankara'mız tekrar istediği yere gelecek.
Amacımız bütün vatandaşlarımızla tek tek temas halinde olmak. Bütün sıkıntıları, bütün efendim yapısal anlamda, sosyal anlamda eksiklerimiz ne varsa onları tespit edip önümüzdeki günlerde de projelerimizi açıklayarak inşallah yeni mahallemize en yeni mahalle yapma yolunda ilerleyeceğiz inşallah.
İnşallah Yeni Mahalle vatandaşlarımız oyunu verirler ve Yeni Mahalle hizmete doyar diyorum.
Milletvekili Gökçek'in bir sonraki durağı Akyurt oldu. AK Parti Akyurt Belediye Başkan Adayı Hilal Ayık'la bir araya gelen Gökçek, Gençlik Buluşması programına da katıldı.
Sizin konforunuzun ve gelişmesi noktasında size destek veren hükümeti görmeniz ve buna göre karar vermeniz gerektiğini düşünüyorum.
Katılımcıların sorularını yanıtlayan genç siyasetçiye ilgi oldukça yoğundu.
Ankara, Ankara, canım başkentim Ankara.